Evet arkadaşlar, günlük kapanış geldi an itibariyle. Tam şöyle bir kapatayım. Destekte kaldık diyebiliriz ya. Yani <clears throat> 22 Kasım'dan beri düşen bir trend vardı. Biz bu trendi 4 Aralık'ta kırdık. 4 Aralık'tan beri bu trendin üstündeyiz. Ve şu an trend üstü kapanış geldi. Bence olumsuz bir durum yok. Şimdilik burayı takip etmek gerekiyor. Çok ciddi bir silkeleme yapıldı. Şimdi bizim ilk hedefimiz tabii ki 104K zirvesinden gelen düşen trendi. Bu da yaklaşık bizim için güncel olarak baktığımızda 100.000 seviyelerine tekabül ediyor. 100.400 seviyelerine tekabül ediyor. Bu seviyeleri kırdığımızda çok yeni yükselişler, çok hızlı yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Şurada da bir likidasyon seviyelerini gözden geçirelim. Bayağı temizlediler ya, bir şey kalmadı yani. Şuralar tertemiz oldu. İkinci şeyde bakalım. Grafikte bakalım. Bir şey kalmadı ya, tertemiz gerçekten. Çok müthiş bir operasyon çektiler. Hem geçen gün hem de bugün. Bakalım, bence burada bir ikili dipte olduğunu söyleyebiliriz. Artık bence buradan çok daha aşağıya gideceğimizi düşünmüyorum. Fakat şu trend çok önemli. Şu trend desteği çok önemli. Buranın üstünde kalmamız gerekiyor. Günlük kapanışı buranın üstünde yaptık. En az hani bir 2 tane, 3 tane 4 saatlik kapanışa ihtiyacımız var. Buradan onay almak için. Umarım buranın altına da daha fazla sarkmayız. Ki zaten burada da bir yükseliş trendi vardı. 12 Kasım'dan beri yükselen bir trend vardı. Biz geçen gün bu trendin altına bir iğne attık ama kapanışlar gelmedi. Bugün yine aynısı oldu. Trendin altına iğne attık. Yine kapanışlar gelmedi. Şu trend kırılacak olursa bu trendi takip edeceğiz. Bu da yükseliş trendi.
Şimdi burası düşüş trendi. Burada üstüne çıktığımızda düşüş trendinin bittiğini söylüyoruz. Burası da yükseliş trendi. Buranın altına gelirse yükselişin sona erdiğini, yani altında kapanışlar olursa yükselişin sona erdiğini, buradan da 93K ve 90K seviyelerini tekrar ziyaret edebileceğimizi söylemek mümkün. Fakat ben şu an için artık bu seviyelerin, yani bu trendin altına bir düşüş olacağını sanmıyorum. En azından kalıcı bir düşüş olacağını sanmıyorum. Onun dışında şöyle bir genel olarak bakalım. Investor Tool'lara bakalım. P-Cycle indikatörüne bakalım. Cycle Master'a bakalım. Z-Score'a bakalım. Hemen kısa kısa çok uzatmadan burada saatlikte bakalım aynen. Yani saatlikte baktığımızda 224K bizim üst hedefimiz olarak gözüküyor. Tabi bu seviyelere ulaşır mıyız, ulaşmaz mıyız? Bence zor. Bu seviyeleri göreceğimizi düşünmüyorum. Zaten geçmiş boğa döngülerine baktığımızda 2 yıllık ortalamanın 5 ile çarpımının hep üstüne net bir şekilde çıkmışız. Bir önceki boğalarda. Tabi bu çıkış her seferinde azalmış. Ve son geçtiğimiz boğada da, yani 2021 boğasında da üstüne çıkamadık. Tam dirençten döndük. Ben bu sefer de oraya ulaşacağımızı düşünmüyorum. Yani bu kırmızı trende dokunacağımızı düşünmüyorum açıkçası. 160-180K arası dönüş için ideal diyebiliriz. Şimdi herkes neden yükselmediğini soruyor. Yani yükselişler neden gelmiyor? Bunu merak ediyor. Şimdi yükselişler P-Cycle Top indikatöründe 124K seviyelerini bize gösteriyor. Hatta pardon, eksik bakmışız. Geriden bakmışız. 126.716 seviyelerini gösteriyor. Şimdi biz bu seviyelerin üstüne çıktığımızda, bu seviyenin üstünde kalıcı kapanışlar yaptığımızda artık çok ciddi altcoin boğası, çok ciddi yükselişler, bir günde %50, %70'lerin olacağı bir altcoin sezonu yaşayacağımızı düşünüyorum. Hemen burada Cycle Master'a bakalım. Cycle Master'da güncel durumumuz zirve olarak 180K olarak gözüküyor. Bu çok önem verdiğim bir indikatör. Ben bu indikatörde de bu indikatörün çalışacağını tahmin ediyorum. 180K civarı bir zirvemiz olacaktır diye düşünüyorum şu anki verilerle. Z-Score'a baktığımızda henüz yolun ortalarına gelmişiz diyebiliriz. Yani henüz ortalar değil de baş ile orta arasındayız diyebiliriz. Çünkü Z-Score'da yani 7 seviyelerini görmemiz gerekiyor. Şu an güncel olarak baktığımızda 3.22 seviyelerindeyiz. Onun dışında Terminal Price'a da bakmak istiyorum. Çünkü Terminal Price genelde Cycle Master'la birbirine yakın oluyor. Şimdi buradan da bakalım. Şöyle hemen bir saniye. Şimdi burada aynen Terminal Price'da 180.319'u gösteriyor. Cycle Master'da 180.319'u gösteriyor. Yani muhtemelen bu seviyeler zirve olacak bizim için. Şimdi öte yandan şeye bakmak istiyorum. Pardon, buradan bakacağız. Emir defterlerine bakmak istiyorum. Kimler nereden Bitcoin alımı için bekliyor? Buna göz atmak istiyorum kısaca hemen. Burada baktığımızda yani 100 binde alım için bekleyen bir market maker var diyebiliriz. Güçlü bir alımda. Yine aynı şekilde 105 binde, hatta 110 binde ve en büyük alım da 120K'da bekleniyor ki zaten işte bu 120K dediğimiz seviyelerde Pi-Cycle Top indikatörü civarında oluyor. Biz bu seviyeleri geldiğimizde artık burada çok olağan dışı yükselişler göreceğimizi düşünüyorum. Şöyle hemen CBBI grafiğine de bakalım. Yayın da biraz vakitsiz oldu. Yani aslında planlı bir yayın olmadı. Ben yaklaşık bir sene önce video çekmiştim. Tekrar artık videolar çekmeye başlamaya, video çekmeye karar verdim. O yüzden bugün biraz da bu yayın deneme yayını olduğu için hiç hazırlığım yok. Spontane gidiyorum. O yüzden kusura bakmayın. CBBI grafiğinde de az önceki konuştuğumuz verilerin toplanmış, çarpılmış, bölünmüş hali. Şöyle baktığımızda geçmiş grafiği henüz yolun başında olduğumuzu baktığınızda gerek renklerden gerek hareketlerden anlayabilirsiniz. Yani CBBI grafiğinde en az Bir 98 olmasa da hani bir 90'ların üstünü görmek gerekiyor. Şu anda da 81 seviyelerindeyiz ki ben 90'ın üstünü çok rahat, hatta 95'leri de göreceğimizi düşünüyorum. Şöyle baktığımızda da geçtiğimiz 2021 boğasında da net bir yükselişten sonra bir yalancı yükseliş, yalancı ATH görmüştük. Baktığımızda CBBI 98'lere gelmişti. Sonrasında tabii 60'lara kadar düşüp 80-85'lere, 82'lere geldi. Yani gerçek ATH sonra mini bir boğa demek daha doğru. Şimdi baktığımızda da şu an yaşadığımız, şu an içinde bulunduğumuz döngüde de önce bir mini boğa yaşadık Mart-Nisan ayında. Şimdi de asıl boğayı yaşamaya gidiyoruz. Hemen şeyden de bir ekonomik takvime de göz atalım. Neler olacak, neler bitecek bu hafta içerisinde. Şimdi bugünü atlattık. Yarın çok bir şey yok. Çarşamba günü TÜFE verilerini bekliyoruz. Önceki 2.6 değil mi? Yanlış olmasın. Beklenti 2.7. Eğer 2.7 gelirse bu bizim için kısa vadeli biraz kötü bir senaryo oluşturabilir. Yani kötü bir senaryo dediğim, hani işte iyi bir veri olmayacak. Bu da biraz yükseliş havasını biraz daha söndürecek ama bu yükselişleri bitirecek bir şey değil. Hani o gün geldiğinde mesela Bitcoin 100K'da ise bir 97-98K'ya geri çekilme olabilir. Onun dışında çok korku yaratacak bir veri değil. Hemen buradan da bir geçmiş şeylerine bakalım. Aylık kapanışlarına, çeyrek yıl kapanışlarına bir kontrol edelim. Şimdi burada en son Kasım ayını %37.4 ile pozitif kapattık. Aralık ayında henüz başlarındayız zaten. Muhtemelen buranın da bir %20, %25 olmasını ben bekliyorum. En az yıl sonuna doğru. Yani bu da demek oluyor ki Bitcoin yıl sonunda 120-130K bandında kapatacaktır diye düşünüyorum. Şimdi çeyreklere baktığımızda 3. çeyrek kafa kafaya gitmişti. 4. çeyreğin daha da yükselmesini ben bekliyorum. Yani yaklaşık bir %70'lere kadar yükseliş olacağını düşünüyorum 4. çeyrek ve sonrasında 2025'in birinci çeyreğinde arkadaşlar bizim işimiz bitiyor. Piyasalardan ayrılma vaktimiz geldiğini söyleyebiliriz. Bundan sonra her gün yayın yapacağım. Şimdi biraz böyle spontane oldu. Biraz Gelişi güzel bir yayın yaptım. Bir sonraki yayınlarda daha düzgün verilerle, daha düzgün bir şekilde inşallah yayın yapacağım. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.